Hocam öncelikle Trabzon'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fuara da hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Fuarı sormak istiyorum. Fuarı nasıl buldunuz? Size ayrılan salon doldu taştı şimdiden.
Allah razı olsun.
Bununla ilgili açıklama.
Çok değerli katılımcılarımızın öğrenmeye olan aşkı, bu sistemi kuranların, yapanların, katılımcıların, bu belediyenin çalıştığının, insanların gönlüne girdiğinin ifadesi. Ben tebrik ediyorum. Bu kadar kalabalık bir kişiye gelmez. Güven kazanılmış, yol yapılmış, ondan geliyor insanlar. Allah razı olsun her birinizden teker teker. Kitap fuarları çok anlamlı. Bizim okuyan bir toplum olmamız lazım. İnternetteki bilgileri değil, insanın yüreğini, insanın hüznünü, insanın sevincini, ihtiyaçlarını okumamız lazım. Allah Rabbimizin kevni ayetlerini okumamız lazım. O yüzden de kitaba dokunmamız gerekiyor bizim. Hiç olmazsa olmaz kuralımız bu. İnsan olmak için, insan kalabilmek için, doğru bir duruşa sahip olabilmemiz için bu fuarlara sahip çıkmamız lazım. Allah razı olsun bütün vesile olanlardan ve katılanlardan.
Peki hocam sizinle burada buluşmuşken biraz aileye de girmek istiyorum aslında.
Tabii.
Mutlu bir ailede kadının ve erkeğin rolü sizce nasıl olmalı?
Aile olmadan önce biz şahıslar olarak vardık. Allah bizi teker teker var etti. Teker teker de huzuruna alacak. Önce insan kendi iyiliği için, Allah'a yakışır bir kul olmak için gayret edecek. Ondan sonra o insanın Allah'la arası iyi olursa, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i modellerse, o insanın diğer insanlarla ilişkisi de daha iyi olur anlayışındayım. Yani ben Allah'a tek kişilik hesap vereceğim. Öyleyse dilimi düzeltmek, halimi düzeltmek, saygın bir dil mutlaka, insana hürmet etmek, kendimi geliştirerek insana bakışımı temizlemek, hüsnü zan içinde hareket etmek. Yani şöyle ifade edeyim değerli hanımefendi, bir insanın içerisinde onu meleklerden daha üstün yapacak bir potansiyel de var, aşağıların aşağısına indirecek bir potansiyel de var. Bunu insanlar arası iletişimle biz açığa çıkarabiliriz. Ben bir insanın iyi olmasına katkıda bulunmalıyım. Bu bana göre yaratılan her kulun üzerinde Allah'ın bir hakkıdır. Her birimizin iyi olmaya ihtiyacımız var. Öyleyse ben kendimi iyileştireceğim ve karşımdakinin daha iyi olmasına katkıda bulunacağım. Eşimin ilişkilerde en derin etki en yakın ilişkilerde olur. Çocuğun anne babasıyla, eşlerin birbiriyle. Ondan sonra bizim dilimiz çocuklarımıza dil öğretir, halimiz hali öğretir, tarzımız tarz öğretir. Eşler arasında da ya ben eşimin daha iyi olmasına vesile olabilirim, dilim, üslubum ve ona bakışımla, ona hürmetimle, ya da onun daha kötü seviyesi düşük yerlere düşmesine sebep olabilirim. Öyleyse ben kendimi hem iyi olmak hem iyileştirmek, hem kendimi düşürmemek hem başkalarını düşürmemek, hatta kaldırmak, hayata değer katmak üzere programladığımda meseleleri, diyelim ki bir sorun yaşandı.
O soruna karşımdakini suçlayarak değil de benim de bir katkım olmuş olabilir mi, dahlim olmuş olabilir mi diye kendimi de sorgulayarak ve önce kendimi iyileşerek baktığımda hayat daha kaliteli olur. Ve aile kurumu kulun Allah'la arasındaki iletişimi güçlendiren, Allah'la arasındaki engelleri kaldıran, Allah'a yaklaştıran bir kurum. Kulun potansiyel değerlerini açığa çıkaran bir kurum. Öyleyse ailenin önemini anlamak, eşin de önemini anlamak anlamına geliyor. Ve bu dünyaya yapacağımız en önemli katkı sağlıklı bir aile kurumu oluşturmak ve onun içinde sağlıklı, sağlam duruşu olan, satın alınamayacak evlatlar yetiştirmek diyebiliriz.
Hocam çiftlerle de görüşüyorsunuz.
Evet.
Bu çiftlerin boşanma aşamasında olanlara değinmek istiyorum. Genelde hepsinin ortak bir noktası oluyor mu acaba? Genelde size gelen boşanma aşamasında olan çiftlerin bir noktası ortak oluyor mu aileler?
Sadece bir nokta değil, birkaç noktası oluyor. Bir defa kitap okumuyoruz. Kendimizi geliştirmek gibi bir derdimiz yok. Hep karşımızdakini geliştirmek gibi, değiştirmek gibi özür dilerim bir derdimiz var. Ve biz mutluluğu karşımızdakinin bize davranışıyla bekliyoruz. Eşim beni sevsin, eşim bana değer versin, eşim benim istediklerimi alsın. Yani bu sadece benim mutluluğuma odaklı bireysel bir mutlulukla evlilik yürümez. Ve sorunlara çözüm üretirken sorunu aramıza almayacağız, önümüze alacağız. Bir yabancı bir yazar şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki, evlilikte eşler birbirine bakmamalı, aynı yöne bakmalı diyor. Sorunumuzu ortaya aldığımızda hem birbirimize bakmış oluyoruz hem sorun aramızda birbirimizin arasının açılmasına sebep oluyor. Sorunu ortak sorunumuz gibi aldığımızda iki taraf da çözmeye niyetlendiğinde ben haklıyım, benim dediğim gibi olacak değil de ikimizin de haklı tarafı olabilir, ikimizin de yanlış olabilir. Bu sorunu nasıl çözebiliriz dediklerinde neredeyse çözülmeyecek sorun yoktur. Ve bazen de bazı sorunların çözülmeyeceğini kabul etmek çözümdür. Bazıları öyle idare edeceğiz. Bir insan dört dörtlük olamayacak ve o insan hani mükemmel olamayacak. Yeryüzünde mükemmel erkek ve mükemmel kadın yoktur. Sorunsuz bir aile de yoktur. Ama bunları en aza indirecek yaklaşım biçimi içinde olan aileler mutlu ve huzurlu bir şekilde hayatlarını götürebilirler.
Peki hocam biraz Karadeniz insanına değinmek istiyorum. Trabzon insanına da indirgemek istiyorum aslında. Buradaki insanlar genelde çabuk öfkeleniyor ve çabuk da sönüyor. Bu ilişkiler içinde de oluyor. Evli çiftler biz de görüyoruz. Birden parlıyorlar ve birden sönüyorlar. Ya bu Trabzon'da bunu görüyoruz, var. Bu sizce nasıl yani? Böyle olması iyi mi? Yoksa bir yandan kötü mü? Bir yorumlar mısınız?
Şimdi bu iyi ya da kötü değil, bu bir durum. Eğer böyle bir tabiat varsa o zaman ben bunu parlatmamak için ne yapabilirim? Parladığı zaman da etrafı dağıtmaması için ne yapabilirim? Bana düşen bu. Yani bir insanın o durumdan kurtul deyince kurtulması mümkün değilse o zaman ben o insanın böyle ani parlamasını tetiklemeyecek şekilde kendimi, sözlerime, hareketlerime dikkat etmeliyim. Olduğu zaman da ya Bu hani bana bağlı bir şey değil, bana ait bir şey değil, benimle ilgili bir şey değil. Bu yapısal bir şey dediğimde aslında fazla sorun kalmaz. Ama orada şuna dikkat etmek lazım. İnsan parlayabilir ama sözlerimize haddi aşmayacağız. Çok güzel bir söz var. Her şey incelikten kırılır ama insan kabalıktan kırılır. Yani ben öfkelendim diyerek ağzıma geleni sayma hakkımın olmadığını da bilmem lazım. Bunları konuşabilirsek insan kendisini eğitebilir, insan değişebilir. İnsanın değişikliğine inandığımızda bazen olduğu gibi kabul etmek, soruna dönüştürmemek çözümün ta kendisi olabilir.
Peki hocam, bir de şu anki nesile değinmek istiyorum. Şimdiki gençler genelde bu flört üzerinden tanışma, etme, görüşme, olmadı mı bitirme tarzında konular geçiyor. Yani bu flörtleşmenin ilerideki aile kurma olaylarına etkisi nasıl olur?
Bir defa evlilik yaşı gecikiyor. Cinsel hayatın serbest olması evliliği biraz daha geciktiriyor. Gayrimeşru çocukların olmasına, gayrimeşru bir hayatın olmasına sebep oluyor. Ben şu anda 100'ün üzerinde makale ve tez araştırdım. Şu anda ben bir tez hazırlıyorum ve sosyal hayatta gündüz kuşaklarının her türlü yanlışın, her türlü bir çocuğun zihninde asla olmaması gereken fotoğrafların en detaylı bir şekilde açıklanması bu ülkeye yapılacak, bu insanımıza, çocuklara yapılacak en büyük yanlıştır. Bir taraftan çocukları çok bozan bir furya var ama öbür taraftan çocuklarımız düzgün olsun istiyoruz. Çocuklarımızın elinden telefon düşmüyor, annenin babanın elinden telefon düşmüyor. Ailede çocuklarla bağ yok. Her şeyi çocukları düzeltelim diye yapıyoruz. Anne baba düzelsin önce. Çocuklarına sahip çıksın önce, ona iyi davransın. Çocuklarını sevsinler. Çocuklar sevildiğini ailede hissetsin. Bu hem ahlakımızı yozlaştırıyor, hem değerlerimizi tüketiyor, hem evliliği geciktiriyor, hem gayrimeşru hayatı geciktiriyor. Bizim toplumsal değerlerimize, dini ve insani değerlerimize ters bir şey. Zarar kaynaklarından uzaklaşmadıkça, aileler çocuklarına sahip çıkmadıkça bunun kontrol altına alınması da çok mümkün görünmüyor.